Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Suudi Arabistan'ın Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman, Orta Doğu'nun yeni Avrupa olacağını söyledi. Suudi Arabistan'ın Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman, birleştirme sözü verdiği Orta Doğu'yu dünyanın yeni devi haline getireceğini iddia etti. Bin Selman, Arap liderlerle yaptığı özel toplantıda, Orta Doğu'nun yeni Avrupa olacağına inanıyorum. Beş yıl içinde Suudi Arabistan bambaşka bir ülke olacak. Bu Suudilerin savaşı. Bu benim savaşım. Ölmeden Orta Doğu'yu dünyanın tepesinde görmek istiyorum, dedi. Veliaht Prens konuşmasında, Bahreyn, Kuveyt ve siyasi anlamda ters düştüğümüz Katar bile çok farklı olacak, şeklinde konuştu.